Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Size kötü bir haberim var arkadaşlar. Haftası 2-0 yenildik gördüğünüz gibi. En son 28. mi 29. haftada ne bırakmıştık? 32'deyim ben şu an gördüğünüz gibi. Ben oynadığım 7. bölüm çekiyordum ama baktım 7. bölüm bittikten sonra ses kaydetmiyormuş. Lanet olsun dedim. Ve mecbur videoyu silmek zorunda kaldım. Ve o yüzden arkadaşlar yaptığımız şeyler boşa gitti yani oynadım. Ne yaptık? 3 maç yaptık sanırım. 3 ya da 4 maç. Hiç kazanamadık. Bir kere önceki maç 7-0 kazandık. Diğerleri berabere kaldık ve bu maçta da 2-0 yenildik. Nasıl yenildik? Ekran kaydı gitti, bir şey oldu. Ondan mecbur maçın sonuna çıkmak zorunda kaldım. Ve o yüzden de 2-0 yenildik. Şimdi işte kim yapıyoruz? Augsburg'la. Özür dilerim hepinizden böyle bir şey olduğu için 2 ay sonra. <clears throat> 2 ay derken yani 2 aydır video gelmiyor ya. Seriye başlamadan önce. O yüzden bir duyuru video çekmiştim ben hatırlarsanız. Yeni oyunlar gelecek diye. Yeni oyun bu değil arkadaşlar. Yeni oyunlar derken yani bu yeni oyun değil yani. Tam yeni seri olarak yeni oyun ama boş verin siz. Bu seriden sonra görürsünüz zaten. Bu seri, bu bölüm otomatik olarak zaten %60 son bölüm olur, 7. bölüm. 3-1. Moralim bozuldu gerçekten. Yani öyle bir şey olduğunu için. 3-2 oldu. Neye moralim bozuldu? Yani ekran kayması falan gitmesi, o bölümün gitmesi falan moralim bozdu biraz. Ha ananı. İlk defa mı karşılaşıyorduk? Yok. Ve hatta Ruben, Ribe falan falan demiştim. Bayern Münih'le iyi, ama şaka maka bu birincilik maçı. Çünkü aramızda 3 puandan az fark var sanırım. Uf, bak Bayer'e. Gel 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 gel. Atak zamanı. Olmuyor. Gol. Oy, sakin ol şampiyon. İttirme ananı sikeceğim bak, ittirme. Neyse. Kim yapıyoruz? Hamburg'da yapıyoruz arkadaşlar. Yok pardon. Hamburg biziz. <laughs> Mainz'de yapıyoruz. Mainz 04.
Bitti. Bitti. Bu maç bitti. Neden biliyor musunuz? İşte bu yüzden. İşte bu yüzden. Ananı tuttu ya. Ananı ama. Kötü herif. Yeniyor kahpe çocuk. Ananın şeyi. Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun abi? Yok abi, sakin ol. Geçecek gerçek oğlum. O sadece bir insan. Yine geldi, lanet olsun. Bitti mi lan? Bitti. 34. hafta. Sadece iki maç. Çok kısa. O zaman biraz konuşalım. İlk önce lige bakalım be. Son maçımızı yenilmek tabii üzücü oldu. Birinci sırada biz varız Hamburg. İkinci sırada 1 puan gerimizde Bayern Münih var. Ondan 3 puan gerimizde Bayer Leverkusen var. Bir yenilgi gördüğünüz gibi neredeyse üçüncülüğe kadar atıyordu bizi. Dördüncü sırada aramız bayağı fazla. Schalke 04 var. Beşinci sırada Mainz 05. 0-0-5. Altıncı sırada Hertha Berlin var. 7. sırada Augsburg var. 8'de Borussia Dortmund var ve neden bu kadar düştü. 9'da Borussia Mönchengladbach var. 10. sırada Wolfsburg var ve benim Almanya'daki klasik takımlarımdan biridir. 11. sırada Hoffenheim var. 12. sırada Werder Bremen var ve bu da Wolfsburg gibi klasik takımlarından ve forma takımlarından biri. 13. sırada Freiburg. 14. sırada Eintracht Freiburg gibi bir şey var. Hatırlamıyorum ismini. 15. sırada Stuttgart, 16'da Nürnberg, 17'de Hannover 96. Sen ne yapıyorsun burada? Sen geçen yükseldi değil miydin? Ve 18'de de bu hatta bu takım var. Yine biliyorsunuz benim şeyimi anlıyorsunuz. Evet, bitti. Futbol, kafa futbolu Bundesliga'yı bitirdik arkadaşlar. 13-14. Sezonu gördüğünüz gibi 15 çok daha. Yeni seriler ne olur bilmiyorum. Kısa bir seri oldu. 7 bölüm sürdü. Kısa bir süre oldu. Seri oldu. İzleyen herkese teşekkür ederim. Şimdiden hepinize şu an gece 11.30 ve şunu diyorum. Hepinize iyi geceler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.